Hoş geldiniz kanalıma. Bu güzel prenses, bu güzel prensesi biz çekiyoruz.
Elif üç oldu, üç, üç.
Aha, bir tane daha geldi.
Ama hep 10 tane vardır o zaman.
Aha. Hı. Nasıl tatlı, nasıl güzeller. Kanalımıza hoş geldiniz. Şu güzellikleri size göstermek istedim.
Ha yalıyor onda gördün mü?
Elif, Elif emziriyor kız.
Yalıyor ya.
Şimdi karşına geçip de küfür edeceğim Elif görecek. Beni de çek Elif.
Yengeç.
Bak o zaman şey sana çekme kızım çekme.
Niye çekmiyormuş? Çekerim herkesi.
Başından kalkar mısınız?
Ha? Murat. Abim, Mehmet Ali abim, oğlu, annem, benim.
Allah Allah.